Hepinize merhaba arkadaşlar. Burada çok güzel bir kanalındayım. Arkadaşlar bugün başlıkta görmüş olduğunuz arkadaşlar haftanın takımı ve ikonlar açıldı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onları inceleyeceğiz bakalım. Ne olmuş, nasıl ne şeyler gelmiş bakalım, göreceğiz bugün. Bu arada arkadaşlar burada görmüş olduğunuz kadro kurma görevleri de açıldı. Ben geldiği anda yani birazcık geç girdim aslında ama geldiği anda girmedim hemen. Buradakileri yaptım. Ben hemen KKG açılacak diye düşünüyordum ama açılmadı. Sadece KKG eğitimini yaptık burada. Ama maalesef kadro kurma görevleri de açılmadı. Yani SBC'lerin ana şeyi açılmadı. Sadece burada duruyor. Haftanın takımına gelecek olursak arkadaşlar, bir bölümde olacağım bir böyle bir ekranımız var görmüş olduğunuz gibi. Ben burada Thiago Silva'yı çıkardım arkadaşlar. Yani ilk paketten Thiago Silva'yı çıkardım zaten. Bir tane paket açtım. Onda da Thiago Silva çıktı arkadaşlar ve yanında da bu çıktı görmüş olduğunuz gibi. En düşüğü çıktı ama olsun. Evet, Thiago Silva'yı arkadaşlar 1 milyon 200 bin coins'e götürdüm galiba. Evet, 1 milyon 200 bin coins'e götürdüm Thiago Silva'yı. Burada arkadaşlar fişlerle açabileceğiniz paket var. Mesela burada size direkt yani Sergio Roberto'yu garantiliyorsunuz. Bu adamın parlayanı çıkmadı Thiago Silva'nın. Normalde kullanabilirdim ama fiyatı çok pahalı. Aslında şu anda aynı fiyatı. Burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 65'te 4 tane oyuncu veriyor bu sefer mesela yani. Siz de gider buradan ama burada 66 var mesela, 66 verir. Diyelim 73 verir. 77 verir. Bir daha sonra Sergio Roberto'yu verir yani. Gene aynı hesabı denk geliyor ama tabii şansına bağlı. Yani bir de buradaki şeyler farklı mesela. Burada bir taraftarlı bir resim var. Fişi farklı yani mesela bak. Burada da fiş gibi bir şey var. Burada farklı ama. Premium puanıymış arkadaşlar bu. Burada da arkadaşlar 20 premium puanı ve burada da 100 premium puanı veriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada da arkadaşlar en yüksek oyuncumuz birinci haftada Bruno Fernandes oldu. Ve arkadaşlar Di Maria nasıl oluyorsa artık arkadaşlar Thiago Silva'dan daha düşük şu anda pazarda. Almayı düşündüm sağ kanatıma ama biraz daha düşmesini bekleyeceğim. 800 bin coins'e kadar düşmüş. Ve Thiago Silva'nın fiyatı hala dünkü de sabit yani birazcık düşmüş sadece. O yüzden Di Maria biraz daha düşmesini bekleyeceğim. 500 bin coins'e düşeceğini düşünüyorum. Düşerse alırım. Evet, görmüş olduğunuz gibi haftanın takımı böyleydi. Bu arada bunların hepsi mağazaya da geldi. Gene aynı sistem. Hemen şöyle göstereyim 2 dakika. Evet, gene burada geldi. Burada ve 134 liralık bir paket var. Bundan da 50 premium puanı ve bir tane seçkin veriyor size görmüş olduğunuz gibi.
Evet, burada da gene işte aynı paketlerimiz var. Geçen seneki gibi aynı. Burada görmüş olduğunuz gibi 250 bin coins. Ben zaten buradan açtım, görmüş olduğunuz gibi bir tanesini açmışım 5 tanenin. Bir de böyle var görmüş olduğunuz gibi. Evet, buradan Thiago Silva'yı çıkarmıştık. İlk başta baktığımda bu arada arkadaşlar haftanın takımı oradaki şey gelmemişti arkadaşlar. Geçen aynı FIFA 19'daki gibi olmuş arkadaşlar. FIFA 19'da da böyleydi. Böyle şey yapıyorduk. Ama orada paketleri oradan açıyorduk diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar ikonlar vuruşu geldi. Yani ikonlarımız geldi. Vuruş kısmından başlayalım. Arkadaşlar vuruş kısmında görmüş olduğunuz gibi burada size görevler veriyor. Görmüş olduğunuz gibi hedef 1 50 gol at. İlk 11'inde en az 6 Fransız oyuncuyla gol at diyor, bilmiyorum ama öyle galiba. Evet. Burada size onu tamamlayınca arkadaşlar karşı atakta bu arada. Ha. Evet. Yok. Bunu istediğiniz maçta atabiliyorsunuz. Bunu da karşı atak veya Division Rivals'da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz buradaki görevler böyle 10, 15 ve 30 şeklinde gidiyor ikisi de arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi gene etkinlik beceri oyunlarımız var. Burada da gene aynı sistem 10, 15, pardon 10, 15 ve 30 olmak üzere böyle puanlar veriyor. İkon listesine gelecek olursak, İkon listesinde arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi ayırmışlar. Forvet, orta saha, defans ve kaleci diye. Kalecilerden 4 tane gelmiş. Hemen onlara bakalım bir iki dakika. Evet, bu Şampiyonlar Ligi'ne gelen kaleciden gelmiş arkadaşlar. 86'lık hali. Schmeichel gelmiş, Van der Sar gelmiş ve Yashin gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Kadro kurma görevlerini yaparak sonra buradan puan veriyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. 91'lik bir kaleci 2000 puan istiyor mesela. 86'lık bir kaleci 800 puan istiyor. Zaten çok kolay kasılıyor şu anda ikon puanları. Burada beceri oyununu enerjiniz varsa oynuyoruz. Pardon, şu vuruş kısmında. Şöyle bir kısaca göz atacak olursak hepsinde şöyle bir forvetlere bakalım arkadaşlar. Burada ayrılmış görüyorum. A'dan D'ye olan, sonra S'den Z'ye olan falan. Güzel olmuş. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Del Piero var. Del Piero için de arkadaşlar bu da 1600 puan istiyor. Mesela düşük bir ikon mesela 84 gene 600. 83 yerine o zaman büyük ihtimal 400 istiyor arkadaşlar. Şöyle bir E ve K arası ikonlar. Bunlara bakalım. Ha, mesela 83 gen bir ikon. 500 istiyormuş. Evet, 500 ikon puanı istiyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle S'den Z'ye kadar bir bakalım. Sanchez. Bakalım Z ile olan ikonlar var mı hiç? Zola var bir tek. Evet, Zola, o da MF. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle Van Basten falan var burada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir kısaca diğer pozisyonlarımıza da bakalım. Burada bu arada bir teklif var. 2500 cevher size 100 puan veriyor. Orta sahaya gidecek olursak arkadaşlar. Orta sahada şöyle bir kısaca bakalım oraya da. Ben buraya bakmıştım, göz atmıştım kısaca bir şöyle. Böyle böyle gene ikonlarımız var. Bagigo, sonra Deco. Bir sürü ikonumuz var burada. Steven Gerrard. Evet, Hagi, Kaka, King, Manen. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Gene ikonlarımız var. Ve Okocha. Evet, Okocha arkadaşlar, Okocha keşke Fenerbahçe'nin şeyinde gelseydi. Jodur'da ama gelmemiş. Bakalım şöyle bir Pires var. Görmüş olduğunuz 85 iken Pires. Ronaldinho gelmiş. Rui Costa gelmiş. Güzel. Orta sahalara da bakalım. Son olarak defansa da bakalım. Sonra önemli aşamalara geçeriz. Son olarak defansa da bakıyoruz. Burada Baresi'yi görüyorsunuz. Cannavaro 88'lik hali var. Sonra görmüş olduğunuz gibi böyle Fernando Hierro. Şöyle şuradaki listeye de bakalım. Evet. Maldini falan var. Nesta, Roberto Carlos. Ve Zanetti falan böyle görmüş olduğunuz gibi böyle defans oyuncularımız da. Evet, önemli aşamalar kısmına gelelim. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi size puanlar harcatıyor ikon puanları arkadaşlar. İkon puanlarını harcayarak burada ödüller alıyorsunuz. Mesela burada 1000 puan harcadığınızda direkt size burada 1500 cevheri veriyor arkadaşlar. Ve en sonunda da arkadaşlar eğer 4000 ikon puanı harcarsanız burada size bir tane seçim puanı veriyor. Ve buradaki 3 ikonun da böylece kilidi açılıyor arkadaşlar. Hepsi böyle dönüşüyor hediyeye. Ve üçünden birini seçiyorsunuz arkadaşlar. Stoper, görmüş olduğunuz gibi defans, orta saha ve görmüş olduğunuz gibi forvet oyuncusu. Kaleci oyuncusu yok. Olsun yani, böyle de iyi bence. 3 tane oyuncu daha güzel olmuş bence. Owen, Fernando Hierro ve Kaka gelmiş arkadaşlar. Bunu tabi biraz almak zor arkadaşlar. Görmüş 4000 tane ikon puan harcamanız gerekiyor yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi ama almak imkansız mı? İmkansız değil yani ama biraz zor tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi böyleydi ikonlar kısmımızda. O zaman burada videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Bay bay.